Pasliga'da dördüncü sezon gecenin ikinci maçında e, bir tarafta Warriors F C, diğer tarafta Gaddars vardı. E, adeta derbi tadında bir mücadele oldu abi. Kıran kırana başa baş bir mücadeleydi. Son dakikada, son dakikada gelen gollerle e, maçı kazanmasını bildiniz Ahmet abi. E, neler söylersin maç hakkında?
Öncelikle Warriors takımın ayağına sağlık, yüreğine sağlık. Çok güzel bir mücadele oldu. Oyun ne bizdeydi ne onlardaydı, ortadaydı. Öne geçtiler. Son son iki üç dakikada bulduğumuz gollerle yine bir Gaddars klasiğiyle galip geldik. Oyuna sonradan girip oyunun kaderini değiştiren Seçkin abimiz vardı. Yani ayağını çorbacıda unutmuştu, gelmişti ama sonradan geri gidip ayağını almak zorunda kaldı. Ayağa gelince maça dahil oldu. Onun sayesinde galip geldik. Bütün takıma başarılar. Tebrikler. Herkesin ayağına sağlık. Kalecimiz çok iyiydi. Herkesin ayağına sağlık.
Bize Gaddars'a Warriors F C'ye centilmenlikten ötürü teşekkür ederiz. İleriki maçlarda iyi takımda başarılar dileriz. İyi akşamlar.